Çankırı'da çekilişlerimiz Çankırı 1. Noterlik denetiminde çekilecek. Satışa sunulan toplam konut adedi 384 adet olup geçerli müracaat 337 adettir. Ayrıca 47 adet de engelli grubu başvurusu bulunmaktadır. Toplamda 384 başvuru ve 384 adet konut olacaktır. Yani herkes burada bugün konut alacak. Biz sadece konutlarınızı belirleyeceğiz.
84 tane konuta gerekli talebi almışız diyemem. Mesela ben Gaziantep'liyim. Gaziantep'te 300 konut için 3000 tane, 3500 tane talep topladık. Kayseri'de, Sivas'ta, Erzincan'da konut sayısının 10 katı kadar fazla talep topladık. Fakat Çankırı için bunu söyleyemeyeceğim. Hatta 384 rakamını da bulamamıştık. Maalesef daha sonradan Sayın Valimizin talimatlarıyla bu rakamı bulduk. Ben huzurlarınızda Sayın Valimize çok çok teşekkür ederim. Konutun yapım aşaması bitmiş durumda. Bu konutları size en kısa zamanda teslim ettikten sonra sizler 6 ay içerisinde hiçbir ödeme yapmayacaksınız. Diyelim ki Haziran ayında teslim ettik. Haziran'dan sonraki 6 ayda evinize yerleştikten sonra Sayın Başbakanımızın talimatıyla hiç ödeme yapmayacaksınız. 6 aydan sonra 100 liralar ödemeye başlayacaksınız. İkinci bir müjde daha vereyim. Şimdi evinize girdiğinizde tabii ki bazı masraflar olacak. Elektrik masrafı, elektrik aboneliği, su aboneliği, doğalgaz aboneliği diye. Bu aboneliklerin parasını da yine Sayın Başbakanımızın talimatıyla önce vakıf karşılayacak. O konularda da sizden herhangi bir ücret alınmayacak. Bunu da sizlere belirteyim.
Ülkenin başına geçti. Sosyal devlet ilkesi karşılığını bu iktidarda bulmuştur değerli kardeşlerim. Şimdi burada İmar Komisyonu Başkanı Nail Altıparmak burada. Ne zaman ki Başbakanımız ihtiyaç sahibi fakirler için fakir konutları yapacağız dedi.
Çankırılar, Sayın Başbakanımızın talimatıyla 8 yıl önce Toplu Konut İdaresi'nin Türkiye'de düşük gelirli vatandaşlarımıza konut yapımında çok önemli bir görev üstlenen TOKİ İdaresi'ni yeniden canlandırması, Ve bunu müteakip bugün 400 bin üzerinde konutun yapıldığı bir dönemde Çankırı'mıza da düşen tek TOKİ projesi olmayan ama sayısız TOKİ projesinden bir tanesi olan Kurşunlu'da, Şabanözü'de, başka ilçelerimizde olduğu gibi bugün merkezimizde de 384 adet, bir tanesi 45 metrekare olmak üzere konutları bugün anahtarlarını size teslim edeceğiz. Kura çekimini yapacağız.
Öncelikle teşekkürle başlamak istiyorum. Kime teşekkür ederim? Önce hükümetimize bir teşekkür ederim. Başbakanımıza teşekkür ederim. Bakanlarımıza teşekkür ederim. Sosyal Yardımlaşma Genel Müdürü'ne teşekkür ederim. Ve TOKİ'mize teşekkür ederim. Bismillah. Bakalım hangisi? Evet. Birinci talihli, inşallah beraber çay içeceğiz onlar. Sümer Kılıç.
Evet, ikinci engelli vatandaşımız konut sahibi olacak. Mesut Coşar, hayırlı uğurlu olsun.
İsmail Kıvrak.
Evet, İsmail Kıvrak aramızda.
Günahını biz almayalım zaten. Aç bakalım, aç.
Evet, İsmail Bey kendi konutunu çekti. C'ye 4. blok, zemin kat 4 numaralı daire. Evet, neler düşünüyorsunuz? Şöyle duygu düşüncelerinizi alalım, buyurun.
Bir şey diyemiyorum.
Heyecanlıyım diyor. Teşekkür ederim.
Başbakanımıza teşekkür ediyorum. Özellikle belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Valimize teşekkür ediyorum. Milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Ağlayacağım. Ağlayacağım.
Yok yok, ağlamayın, ağlamayın. Hayır, evet, hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturun.
Beşinci engelli vatandaşımız İbrahim Yaman. İbrahim Yaman. Gel bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Haydi İbrahim sen gel bakalım. Ver İbrahim bu ya. Şunu da çek. Hadi bakalım.
Evet, İbrahim Yaman konutunu çekti. Sayın Belediye Başkanımız okuyacak.
CY 11, ikinci kat 24, 1+1. Hayırlı olsun İbrahim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Onu ver. Onu şeye veriyorsun İbrahim. Hadi bakalım. Hadi dua et.
İbrahim, düşüncelerini alabilir miyiz?
Evet, Sayın Belediye Başkanımız 6.
Bir şey demiyorum.
engelli tarihimizi belirliyor.
Belediye başkanının canı, onun sayesinde ev sahibi oldum. Söyleyeceğim hiçbir şey yok. O yaptı beni ev sahibi.
Belirledikten sonra
Daireyi de belirleyelim. CY 9, zemin 1+1. Hayırlı olsun.
onu biz alalım başkanım. Alalım. Evet, duygu ve düşüncelerinizi alalım Halime Hanım. Buyurun şöyle ortaya, bir de basın mensubu arkadaşlar bir resim alsın. Fotoğrafınızı alsın. Buyur ablacığım şöyle. Gel. Gel biz yardım edelim sana.
Ne söylesin? Sen nereden? Sen nereden abi?
Bir şey daha söyle ablacığım. Hayırlı olsun de. Herkese teşekkür et.
Hayırlı uğurlu olsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet. CY 8. blok, zemin kat 5 numaralı daire. Habibe Yalçın, CY 2. blok, 2. kat 24 numaralı daire. Semra Karabıyık, CY 3. blok, 1. kat 9 numaralı daire.
Ablacığım hayırlı olsun, size de ev çıkmış. Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Sağ olun. Halime Özdemir. Kendim yalnız yaşıyorum. Engelliyim böyle. Onun bunun yardımıyla geçiniyorum zaten.
Kaç yıldır engellisiniz? Doğuştan mı efendim?
Doğuştan değil, hafifçe vardı da 8-9 yıldır daha düştüm tekerlekli sandalyeye.
Evet.
Şimdi ev çıktı, çok mutlu oldum. Allah razı olsun hepsinden. Ne bileyim işte. Böyle başka şey yok yani.
Hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, Allah razı olsun.